17 günlük tam kapanmanın sona ermesiyle birlikte Türkiye bugün yeni normalleşmeye geçti. Yeni normalleşmeyle birlikte birçok firma açıldı ama bir tek açılmayan yerler kafe ve restoranlardı. Kafe ve restoranlar gel al ve paket servis olarak faaliyet gösterebiliyorlar ama bu durum esnafın açığına çare olmuyor. Görüyorsunuz, burada bir kafe toz tutmuş durumda çünkü kafelere vatandaşlar alınmıyor ama AVM'ler açık. İşte işletmeciler de AVM'lerin açık olup kafe ve restoranların kapalı olmasına oldukça tepkili. Yeni normalleşmeye bugün itibariyle girdik ama kafe ve restoranlar hala daha kapalı. Gel al servisi ve paket servisi var. Nasıl bir süreç geçirdiniz ve açılmasını bekliyor muydunuz burasının?
Yani şöyle, biz tamamen açılıma geçmeyi düşünüyorduk. Yani öyle istiyorduk. İsteğimiz o yöndeydi. Ama gel al olması tabii ki de etkileyecek. Eski şekilde ilerleyemeyeceğiz. Süreç nasıl olur bilmiyoruz. Belki bir 20 gün sonra bir daha kapanma gelebilir. Çok zorlandık. Çok büyük bir yardım alamadık. Özellikle işletme açısından. Yani çok zorlu bir süreçti. Özellikle personeller. Herkesin şartları eşit değil maalesef. Kiminin güzel, iyi ilerledi. Yani onu tatil olarak ya da dinlenme olarak algıladı. Ama çoğu personellerimiz zor durumdaydı. Çünkü gel al yapamadık. Yani çok kişi dışarı çıkamadığı için tam kapanma sürecinde zaten hiç dışarı çıkamadılar. Ve mutfak kapalı, yemek servis veremiyorduk. Bir de Ramazan etkiledi. Bu sebepten dolayı da çok kötü bir süreç atlattık. Birincisi kafelerde bulaş oranının çok yüksek olduğunu kesinlikle düşünmüyorum ben. Çünkü gördüğünüz üzere gerekli mesafeleri koyuyoruz. Ve hijyene de çok önem veriyoruz. Ama AVM kapalı bir alan. Bizimki tam tersi ferah bir açık alan, tente açık. Her taraf tamamen havalandırma her şekilde sağlıyoruz. Ama AVM'lerde bulaş oranı daha yüksek. Oranın açık olup buranın kapalı olması bence çok aşırı derecede yani gülünç, gülerim bu duruma yani.
Restoran ve kafelerin kapalı kalması zaten küçük işletmelerin büyük zararına oldu. Yani güçlü olan firmalar ayakta kalabilecek mi, kalamayacak mı, devam edecek mi sektörde hizmet vermeyi bilmiyoruz ama bizim için bu süreç aslında tadilat açısından biz komple yenilendik. Ama bunu her firma yapamıyor. Tabii ki küçük esnaf batan çok fazla olacak. Çok fazla işletme hizmet veremeyecek artık. Yani bizim için çok iyi geçti aslında. Biz tadilat yaptık. Bizim için hiçbir sorun kalmadı. Ama AVM'lerin açık olması, Yani bu restoran ve işletmelerin bu hastalığın kafe ve restoranlardan dağılmadığını büyük bir göstergesi. Çünkü AVM'de sonuçta 4 kişi gidip bir anda yemek yiyor, alıyor, oturuyor, orada yiyor. Kaldırımda oturuyor yani. Bunun burada restoran, yani şurada oturan 4 kişi burada oturmuş, ha gitmiş kaldırımda oturmuş. Yani kapanması zaten çok saçma. Restoranlardan bulaşmadığı kesin.